Kanyon Sony Center'da ürün incelemelerimize devam ediyoruz. Özkan, ne geldi bu sefer, ne alıyoruz?
Ee, Sony'nin projeksiyonunu, dahili projeksiyona sahip Handycam'leri inceleyeceğiz. P J altı yüz altmış modeli. İstersen dışarıdan da giriş yapıp projeksiyonu kullanabiliyorsun. Ee, Murat, P J altı yüz altmışın en önemli özelliklerinden bir tanesi de e, Balance Optical Steady Shot, titreşim engelleme.
Hı.
Ve bunu biz çok enteresan bir cihaza takacağız.
Pek alışmadığımız cinsten bir e, titreşim engelleme sistemi var değil mi?
Evet, e, detaylarına bakacağız.
Evet.
İlk başta dışarıda test edeceğiz. Helikopterde, daha sonra ofiste de e, detaylı anlatacağız ürünü.
Evet. Ürün çok doğru bir adrese geldi. Şimdi uçuracağız bu cihazı ve ofiste de bakacağız.
Evet.
Sony Center özel bölümümüzde Sony'nin P J altı yüz altmış V E video kamerasını inceliyoruz. P J altı yüz altmış V E'nin üzerinde bulunan projeksiyon özelliği sayesinde çektiğiniz videoları istediğiniz yere yansıtabilirsiniz. Kameranın iddialı titreşim engelleme sistemini test etmek içinse İstanbul semalarında uçacağız.
Sony Center'dan ofise döndük. Kameralarımızı da aldık. Özkan da tabii bu arada bir sürü çekim yaptı. Kameraları uçurdu, kaçırdı. Yerde, havada, her yerde çekti geldi. Şimdi Özkan, önümüzde iki tane kamera var. Bir defa bunlar ne? Tekrar hatırlatalım. altı yüz altmış ve üç yüz seksen P J serisi.
üç yüz seksen. Dahili projeksiyona sahip.
Evet. Proje, ikisinde de projeksiyon var. Dolayısıyla çektiğini yansıtabiliyorsun.
Evet.
Özelliği bu.
Evet.
Ee, ama ikisinin segmenti farklı.
Evet.
Şu üç yüz seksen biraz daha böyle tatilcilerin seveceği bir, evet, e, bir kamera.
Gezip tozan.
Burada iş biraz daha ciddileşiyor. Hem para kazanmak isteyen, yani profesyonel çekim yapmak isteyenlere, ama iş, a, tabii bir de hobi olarak da bu işi yapıp güzel görüntü almak isteyenler var. İşte o da e, altı yüz altmışta onun için e, üretilmiş bir kamera.
Evet.
Şimdi şöyle bir e, istersen kabaca başlayalım genel özelliklerinden.
Ortak uzaklardan başlayalım Murat.
O da olur.
Şimdi ikisinin de şurada gördüğümüz üzere projeksiyona e, sahipler.
Evet.
İkisi de aynı.
Aynı değil mi?
Aynı projeksiyon. Üstten netleme yapabiliyorsun duvara yansıttığın zaman. Şimdi kocaman büyük, e, kaydı da başlattık bu arada. Kocaman büyük projeksiyon cihazlarının performansını tabii ki şu kalınlıkta bir yere yerleştirilmiş projeksiyondan beklememek gerek.
Kabaca ne kadar?
Şimdi karanlıkta izlersen şu büyüklükte, hani aslında uzaklaştıkça büyüyor ama benim görebildiğim e, yirmi yedi inç, otuz inç boyutlarında, yirmi yedi inç boyutunda şeyi ulaşabiliyorsun karanlıkta.
Hmm.
Gündüz oda karanlığında ise on iki, on üç, on dört inç boyutunda, e, görüntüye ulaşabiliyorsun.
Hı.
Zaten Sony bunu açıklarken şunu diyor. Yani çektin, arkadaşlarına paylaşmak istiyorsun hızlıca. Hani ekrana yansıt, paylaş.
Evet. Hepimiz doluşmayalım ekrana diye. Evet.
Evet, aynen öyle. Ee, yani Sony'nin bunun üzerine koyduğu fiyatı katma gibi şeyi yok. Yeni bir seri. Yeni seride ekstra özellik olarak dahili projeksiyonu koymuşlar. X'in dahili hafızası var. on altı gigabayt, altmış dört gigabayt.
Evet. Evet.
on altı gigabaytla iki saate yakın kayıt yapabiliyorsun. Ee, bununla da altmış dört gigabayt olduğu için dörde katla bunu.
Hı.
Ee, Murat, ikisi de gayet geniş açı. yirmi altı nokta sekiz milimetre civarında.
İkisi de Full H D doğal olarak.
Evet, ikisi de Full H D. bin dokuz yüz bin seksen elli kare çekebiliyor.
Hı hı.
Bu çok önemli. Ee, A V C H D formatında istersen daha düşük kalitede M P dört olarak çekebiliyorsun. X, e, şimdi şeyden de bahsedelim.
Zoom. Hı.
Dahili hafızadan bahsetmiştik. Genişletmek istersen ikisine de, e, istersen Memory Stick, Duo Pro ya da S D kart takabilirsin.
Tabii canım, kart takarsın.
İkisinde de o imkanın var. Şimdi P J üç yüz seksenin sensörü biraz daha ufak olduğu için zoom oranı daha fazla. Optik zoom otuz x.
Hı.
Optik zoom on iki x burada. Genişletilmiş zoom elli beş, bu tarafta yirmi x.
Hemen orada şunu not edelim. Şimdi bizim dijital zoom dediğimiz şey değil bu. Extended dediği kısmı farklı.
Hı hı.
Bir de dijital zoom'u da var. Daha da bu söylediğin rakamların da ötesine geçebiliyorsun.
Evet.
Ama işte o klasik dijital zoom, yani görüntüyü artık bozarak biraz yaklaşıyorsun.
Evet.
Ama Extended'da Sony şunu yapıyor. Görüntüyü işliyor. Dolayısıyla görüntü bozulmalarını en aza indiriyor.
Çok anlamıyorsun.
Kullanılabilir hale getiriyor.
Evet. Çok anlamıyorsun şeyini. Şimdi dijital zoom'da da zaten baktığın zaman bu üç yüz elli x veriyor. İşte altı yüz altmışta yüz altmış x'lik bir dijital zoom oranı veriyor. Çoğu kişi zaten kullanmayacaktır onları. Şimdi iki ürünün Murat ayrıştığı noktalar var. Ha, bataryalar da aynı.
Hı hı.
Değiştir, kullan. Biz mesela çekim yaparken bir tanesini bitirdik, diğerini aldık, taktık, devam ettik vesaire.
Evet, önemli.
Bu çok önemli. Şimdi Exmor R arkadan aydınlatmalı sensör var.
Ha, evet.
İkisinde de ortak. Şimdi ayrışan bazı özellikler var. Steady Shot özelliği var, titreşim engelleme P J üç yüz seksende.
Doğru.
Sony altı yüz altmış ve yukarısında bir adım ileri gidiyor. Balanced Optical Steady Shot denen bir özellik ekliyor.
Hı hı.
İstersen bunun ufak videosunu izleyelim, sonra devam edelim.
Tamam.
Sony'nin yeni nesil, e, Handycam'lerinde Balanced Optical Steady Shot denen bir titreşim engelleme özelliği var. Bunu en iyi test edebileceğimiz ekipmanlardan bir tanesi sürekli titreşim yaratan bir cihaz. Normalde biz koşarken ya da yürürken bu, e, Balanced Optical Steady Shot çok iyi çalışıyor ama biz onu farklı bir cihazda deneyelim istedik. Bunun için bir sekiz kanatlı bir multirotor uçan, e, bir helikopter kullanacağız. Bakalım orada performansı nasıl olacak? Titreşim engellemesinin performansı en iyi bu şekilde ortaya çıkacak. Şimdi beraber uçuralım.
Balance Optical Steady Shot özellikle Murat hareketli çekim yaparken, koşarken bile neredeyse kullanabileceğin sana görüntüler sunmanı, e, elde etmeni sağlıyor. Diğer farklardan bir tanesi hot shoe. Ama aynı zamanda Sony'nin kendi dijital aksesuarlarını takabiliyorsun.
Hı hı.
Çünkü burada ekstra pinler görüyorsun içeride.
Mikrofon?
Harici mikrofon takabiliyorsun. Aynı zamanda kulaklık çıkışı da var.
Hı hı.
Dolayısıyla harici mikrofon taktım mesela bizim üzerimizdeki telsiz mikrofon gibi. Kaydı yapan kişi de kulaklıkla senin kaydının ne kadar kaliteli olduğunu dinleyebiliyor. Ekrana bakmak ya da ezbere bir şey yapmak durumunda kalmıyor. Micro U S B'den verileri aktarabiliyorsun. Harici mikrofon girişinin olması sana şunu getiriyor. Sen bunu stüdyo ortamında ve profesyonel işler için artık kullanabilirsin anlamına geliyor.
Şimdi sen kullandın zaten, değil mi?
Evet.
Yani bununla uçuş yaptın ama uçuşu sadece bizim testler için yapmadın, kendin için yaptın.
Evet. Şimdi bir, mesela bir reklam çekimi için, e, Galata Kulesi'ni görüntüledik.
Hı hı.
Görüntülerken P J altı yüz altmışı kullandık.
Evet.
Gayet de tatmin edici sonuçlar elde ettik ve kullanılıyor.
Hı hı.
Şimdi mesela üzerinde Murat şey görüyorsun. E, sürekli ışık görebiliyorsun.
Işık. Hı hı. Flash da aynı zamanda değil mi o?
Evet, aynı zamanda flash olarak da kullanılabiliyor fotoğrafta. Ha, yani kocaman ışık değil ama en azından yakın çekim yaparken gayet işini görüyor.
Evet. Şimdi videoda e, Full H D, Full H D yani aslında iki megapiksellik bir görüntü kullanıyoruz ama fotoğrafta daha büyüğü lazım.
Evet.
Şimdi bir de orada ayrışıyorlar. Bu yirmi nokta dört megapiksellik fotoğraf çekiyor.
Evet.
Bu sekiz nokta dokuz megapiksellik fotoğraf çekiyor.
Evet.
Kullanılabiliyor mu fotoğraflar? Genelde pek hoş olmaz çünkü.
Ya şimdi P J altı yüz altmışın kesinlikle kullanılıyor.
Hı.
Ee, P J üç yüz seksende ana işi video kamera. Fotoğraf çekersin, gündüz ışıkında zaten sorun yok. Ama kompakt makinen varsa ışık düştüğü zaman onu kullanmayı tercih edebilirsin.
Hı.
Ama gündüz ışığında hiçbir problem yok. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullan. Bu tarafta sıkıntı yok.
A, tekrar vurgulayalım. E, altı yüz altmışın algılayıcısı büyük. Dolayısıyla bu bize ne sağlıyor? Tamam, biraz zoom'unu azalttık ama bir defa az ışıklı ortamda o ortam ışığından daha maksimum faydalanmayı sağlıyor.
Evet. Hı hı.
Yani bir fotoğrafa benzetirsek hani yüksek I S O kullanırız ya biz, so, grenlenme olur.
Hı hı.
Bunda daha az grenlenme oluyor gibi düşünmek lazım.
Evet.
E, dolayısıyla, e, şu Ee, büyük algılayıcının getirdiği bir de dinamik aralık. Yani, e, daha çok detay, daha çok renk ya da mesela karan-, e, aslında karanlık olmayan gölge bir yerin siyah çıkması gibi bir sorun bunda daha az oluyor. Ya da patlamalar daha az oluyor.
Evet.
E, dolayısıyla profesyonel işlere bu yüzden de biraz daha yatkın.
Evet. Mesela bunun bir üst segmenti var. yedi yüz doksan serisi, P J yedi yüz doksan V serisi. O mesela ne yapıyor? İki önümüzdeki ürünün ortak özelliği G serisi lens kullanması gayet iyi.
Doğru.
yedi yüz doksan serisinde bir adım daha ileri taşınıyor. Carl Zeiss kullanılıyor.
Hı.
Sensör biraz daha büyük ama ne oluyor?
Daha da mı büyük?
Yine optik zoom oranı P J yedi yüz doksana düşüyor.
Evet. Toparlarsak kimlere öneririz?
Ee, tatilciler, gezenler yanında ufak bir kamera olsun, bir şeyler çekeyim. Ama hani kötü de çıkmasın. İyi kalite elde etmek isteyenler P J üç yüz seksen serisine bakabilir gönül rahatlığıyla. Ee, biraz daha üst seviyeye çıkıp her aldığım görüntü çok iyi olsun.
Hı hı.
Titreşim engelleme özelliği de benim için çok önemli diyenler için zaten başka bir alternatif yok.
Evet.
Titreşim engelleme özelliği.
Özellikle bir kullanıcı tipi var. Hayatta tripod aldıramıyorsun.
Evet.
Kesinlikle istemiyor onu taşımak. İşte o zaman bu.
Evet, hiçbir alternatifin yok.
Çünkü yüksek zoom değerlerini tripodsuz kullanamazsın. Çok net söylüyoruz. Yani üstünde istediği kadar steady shot olsun.
Evet.
Yani özellikle dijital zoomlara geçtiğin zaman o elinin titre-, ufacık titremesi görüntüyü böyle böyle sallıyor.
Evet.
O zaman tripod gerekiyor.
Evet. Yani kısaca şunu söyleyebilirim Murat. Sony bence Balance Optical Steady Shot'la çok çok iyi bir iş çıkarmış. Birçok serisinde var. üç yüz seksen ve iki yüz serisinde yok. O da sana ama ekstra zoom özellikleriyle geliyor.
Evet.
Yani kullanıcı hitap ettiği kitle tamamen farklı.
Evet. Böyle.
Bir sonraki Sony bölümünde görüşeceğiz yine.
Görüşmek üzere.